Bence YouTube vlogu daha mantıklı. Öyle değil mi?
Makarayı gördün değil mi?
Rekreasyon okuyacağım vlog çekerim daha iyi. Beni onaylayın yorumlarda.
Video çekiyor ya. Akşam Berçem izleyecek ve onaylayacak.
Ne o? Ne?
Ya Sina.
Aa yanlış yazmışım lan.
Oraya çiçek koyarım.
Ben buraya 34 yazmadım ki.
Aa odaklamıyor neden? Sen kaç gün çekip birleştiriyorsun?
Başka ne söylememiz lazım?
Aa, gerçekten netlemiyorsun neden?
Hey Siri.
Tamam. Acaba hepimizi alıyor mu?
Tamam.
Bence alıyor beni. Bak bakamıyorum da.
Hey Siri. Samo ara.
Çitten kaç tane at, at atladı oyun?
Yazar şimdi bak.
Ne?
Çitten kaç tane at atladı oyun?
Herkese afiyet olsun. Büyük yazma. Oyun mu?
O ne lan?
Sen biliyor musun? Çitten kaç tane at atladı?
Görüşürüz aşkım kendine çok iyi bak. Sen de
Hı hı.
Cidden?
kendine iyi bak. Aşkım aşkım değil mi?
Dur yapacağım.
Millet neyi belli amına
Cidden kaç tane at atladı?
At atladı.
koyayım. Harbi çıkartacak.
Aykut sen de bak. Aykut sen de bak. Şimdi ben hareketler yapacağım. Sonra size soracağım. Çitten kaç tane at, at atladı? Siz de bir bulmaya çalışacaksınız.
Tamam.
Merhaba. Kolay gelsin.
Ha? Tamam. Hazır mısın? Sen biliyor musun? Bak biliyorsan müdahale etme. Hazır mısın?
Hayır bilmiyorum.
Lan.
Hareket yapacaksın.
Hareket yapacağım. Çiftten kaç tane at atladığını bulmaya çalışacaksın.
Tamam.
Tamam mı? Bak izleyin ama.
Ne yapacağım anlamadım.
Tamam izliyorum izliyorum.
Dur siz üç
Aram sam sam, aram sam sam.
Kaç tane atladın?
Bir daha yap. Bir daha yap. Bir dakika.
Bir tane atladı Cevon.
Üç. Bak tekrar yapıyorum.
Ne yapıyor?
Mantığı bulmaya çalış tamam mı?
Tamam.
Tamam yap.
Üç farklı hareket yapıyorsun.
Kaç?
Üç tane vurdun kendine.
Bir.
Ne ne o anlamadım bana.
Şimdi ben hareket yapıyorum. Bunlar da çiftten kaç tane at atladığını bulmaya çalış.
Ne?
Kanka çocuğu video çek.
Ne? Ne ne?
Çiftten
Peki cidden mi?
Cidden evet.
Cidden.
Aa.
Çekiyor. Tamam.
Ay.
Adım tuzum kaçtı
Hazır mısın?
Ne yazacağım biliyor musun?
ya.
Hazır mısın?
Cidden vlog.
Kaç?
Bir.
Üç tane.
Bir.
Ne ben olay anlamıyorum zeka Hayır.
Evet. Ama mantığı çözdüm. Bir daha yapıyorum.
Sıfır. Ha.
Tamam tamam.
Üç tane.
Yine bir.
Hiç atlama.
Niye? Aa, üç. Aa bek bravo.
Şunu yapmadı çünkü ama.
Bir daha yapsana onu. Ne yapıyorsun amına koyayım?
Hayır bak şimdi.
Mal mal hareket yapıyorsun.
Dur. Bak şimdi bak hazır mısın? Çiftten kaç tane at atladı?
Çitten kaç tane at atladı? Çitten kaç tane at atladı? Dört.
Beş.
Ananı sikeyim.
Ama mantığı çözdü abi.
Tamam ben yapıyorum.
Ama yanlış saydı.
Ben yapıyorum. Bak kaç tane at atlıyor izle.
Hayır mantığı çözdü.
Cidden kaç tane at atladı dört tane.
Kaç tane?
Beş kelime oğlum. Beş, beş kelime.
Beş kedi. Beş.
Ha cidden kaç tane? Ha at
Helal olsun
Ama az
atladı.
buldu.
önce niye birdi?
Tamam be- beni izle beni.
Kaç dedim?
Şurada şurada.
Az önce de hiç sormadım. Bundan önce hiç sormadım. Ondan önce de kaç dedim.
Beni izle.
Bir dedim.
Ha.
Bir ay çiçek yollamaya uğraştım. Bir hafta sonra kurudu gücü.
Ne oldu?
Kurudu.
Niye çiçek yolladın ki?
Sina.
Sana göstermedim mi?
Barış'ın
Niye mi çiçek yolladı?
Yavrum bay bay.
Yani yollamıyor.
Ya kapat ya. Gelince anlatacağım sana.
Yani bir haftaya kurudu dediğin maşallah bir haftaya kurudu da.
Yapıyorum görüşürüz.
Koskoca güller.
Kanka ne bekliyordun? Kuru, kuruyacak
Niye kapattın oğlum?
kaç
Ben hiç...
Oğlum rahat bırakın rahat
para verdin şu güllere?
Bay bay yapacaktım.
bırakın.
5 lira vermişsindir.
Herkes bay bay yaptı.
Da oradan
Ha?
5 lira vermişsindir.
ayarladı ya. O kadar da değil.
5 lira mı? Yarısı.
İki buçuk mu?
Ne kanka?
Bir buket güle.
Almanya'dan çiçek gönderdi. Niye Almanya'da?
Ama koç şu kadar.
Niye Almanya'da?
Biz bunları konuşmamıştık.
İki buçuk ay.
Ay ben bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya?
2500.
Konuşmadık.
Ben hiç olmam
Orta.
Bir buket bile.
2500 bir buket güle.
Orada bir çiçekler.
Çanakkale'ye dayanıyor geçmiş.
Yiyecek kanka Eminönü'nde bu kadar.
Ne Çanakkale'de oğlum?
Yazlık.
Almanya'dan aldığı euro bazlı almışsındır o zaman. Kaç euro?
Evet. 70.
Hı.
O da fazla amına koyayım. lan. Euro bazına göre de fazla.
Hani Almanya refah içindeydi.
Gülün tanesi 2.95.
Ama yine fazla oğlum. Orada 10 tane gül yok lan.
Nasıl 10 tane gül? 20 tane var oğlum.
O buket 20 tane var.
Hani Almanlar
Öyle.
Hadi aşk hayatını anlatalım.
Evet ben dinliyorum hadi.
Olmayan aşk hayatından böyle bahsetmek
Niye olmuyor lan?
Oğlum.
olmaya çalış.
Ya yazın anlattım ya nasıl anlatırken yok muydu ya?
Hatırlamıyorum.
Bak olsa kız biliyorum der herhalde.
Ben de hatırlamıyorum.
Yazın tanıştım ettim falan anlat.
Onu biliyorum galiba ben. Ama o bilmiyor olabilir.
Ya benim
Oğlum ben bir tek salıları okuldayım.
çok güzel. Bu nasıl patlayacak lan bu?
Sonra ben de bununla tanışıyorum.
Oğlum patlattık ya
Kanka
Bütün yazımız beraber
geçen gün.
çok güzel çok.
geçti.
Lan geçen gün bunu patlattık hatırlamıyor musun?
Nasıl geçti?
Ha.
Pat diye ses çıktı.
Tamam neyse bu sene mi oluyor?
Evet bu yaz.
Sen bilirsin patlat.
Tamam devam et olsun. Bir şey göstermene gerek yok. Dinliyorum.
Sonra biz şey İstanbul'a döndük. Şey kuzenim, eşim, ben, o beraber.
Hayatım bak diyorum.
Tamam.
Bekle beraber gideriz. Uzak.
Sonra İstanbul'da vakit geçirdik.
Hmm.
Uzak bekle beraber gideriz.
Sonra İzmit'e gitti babaannesinin yazdan. Sonra ben de İzmit'e gittim.
Hı.
O gidiyordu. Sonra böyle konuşuyoruz şu an.
Hı. Konuşuyorsun.
Evet.
Kanka sen şahsen sana bir şey söyleyeyim mi?
Konuşuyor mu sevgilin mi?
Söyleme.
Konuşuyor mu sevgilin mi?
Konuşuyoruz.
Niye
Flörtü.
Ya şu an
gül gönderdin?
Altıncı flört.
Mevzu para bu arada. Saçmalama ya. İki buçuk milyar bir buket güle verilmez.
Ya ama sürekli sürekli oradan çiçek yollamayacak ama şimdi uzaktalar.
Kanka verilir ya.
Oğlum çok pahalı iki buçuk milyar lan. Bir buket gül la Allah. Bir hafta sonra kuruyacak la.
Doğru.
Al öyle
Ama şimdi
ben bunu bilmem aldım.
düşün.
aylardır hiç görüşmüyor.
Onun şeyi yani
Hiç görüşmüyor.
La oğlum bir buçuk hafta sonra kuruyacak. Bir buçuk hafta bile sürmeyecek. Bir haftaya kuruyacak.
İşte kızlar için öyle değil. O çiçek nasıl bir şey sen bil- bilmiyorsun.
onun değeri var değeri. O onu almış ya istiyorsa 1 liraya alsın amına.
Ama her kız için de öyle değil yani. Sen öyle düşünüyorsun ama
Çoğu kız için böyle.
İstiyorsan 50 sente al.
gönderdiği kız öyle mi düşünüyor?
Ben sana
Kız öyle.
Nasıl beş buçuk?
Ben hemen kalkarım ya.
Acısını hissettim.
Beş buçuğa kadar.
Hemen kalkar mısın?
Merhaba benim adım Sina.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Sina. Şunu 45 yaşımızda televizyona hep beraber evde oturup televizyon açıp izlesek ya.
Kanka çok güzel oldu biliyor musun?
Çok iyi olmaz mı ya? Ne makara yaparız ha.
45 yaşında mı ama?
45 ama.
Biz o
Merhaba.
Ya da şey 39 45 değil.
10 sene sonra bence de yaparız yani.
38 37 39 civarları. Bu olmasın ama.
Evet arkadaşlar YouTube kanalımız
Alo.
Bak bunu unutma tamam mı?
çok cringe'sin.
Kendi das fragen?
YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ee, videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı, e, bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkürler.
Hadi gidelim hadi.
Bak böyle de ben de YouTube kanalı açacağım.
Tamam.
Aç.
Vlog, beraber vlog çeker misin?
Seni de etiketlerim altına yorumlara.
Tamam.
Ben en son YouTube izlediğimde şöyle bir şey vardı.
Açıklamaya.
Tamam. Tamam.
Peki ama seni böyle mi koymamı istiyorsun gerçekten?
Ama alamos.
Evet.
Arkadan ben
Ama
Oo şuraya çöktük. Boş ver Lemineli. Lemineli boş verin. Soğuk soğuk titreye titreye bir sigara içelim.
Seksek oynuyorum.
Nereye gidiyorsunuz oğlum?
Oğlum
Nereye gidiyorsunuz ya?
Ya Ahmet.
işim var eve gitmem lazım.
Ya bir çay bir çay.
Ahmet.
Bir çay.
Oğlum yarım saat la.
Hayır burada değil.
Benim canımı sıkma Ahmet.
Allah Allah.
Bir çay bir çay.
Nerede değil mi? Nerede mi?
Ha bir çay.
Şurada la şurada bir titreye titreye şöyle soğuk.
Şurası çok soğuk ya. Benim montum yok bugün.
La tamam işte bir çay.
Monsun niye gel?
Vallahi benim salaklığım ya.
Sen niye montsuz geldin abi?
Bunlar salak mı?
Vereyim montumu. Zaten üşüyorum ben de ver montumu.
Hasta olursun.
Atmıyor muyum? Yazıklar olsun sana.
Ön kaldırsana ön kaldır.
Atmadın mı seni?
La oğlum hadi la.
Ben şuna bak.
Bir tur daha atacak ya.
Daha geçen attım lan.
Aman.
Aman.
Eee. Saç olur mu ne yapayım?
Oo Sinan'ın eşofmanın arkası lekelenmiş. Simsiyah olmuş bak şura. Abo dur.
Yine yap yine yap. Cevat.
Shuttle küsmüş.
Ne?
Shuttle küsmüş.
Okulun shuttle'ı işte.
Minibüs o.
Minibüs pardon. Okul servisi.
Minivan.
Okul servisi.
Tık yapsana ayağını.
Yapma diyorum ya. Abartma.
Biliyor muyum acaba? Sina çekebiliyor muyum?
Hey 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 ne teyzesi ya?
E, e, e. Ya oğlum vlog çekiyorum diyorum sürekli küfür
E paylaş gitsin
Sarı,
ediyorsunuz ya.
ne olacak?
sarı dolar yiyecek şimdi.
Ha?
İstersen muek koyarsın muek.
Sarı dolar yiyecek.
Wink. <laughs> ne koyacağım?
Sansür.
Wink.
Muek var ya.
Wink. Tamam.
Ne teyzesi?
Wink. Dedim yine ya. Çekemedim gene.
Şu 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 şu.
Ne oldu?
Anne.
Karşıya, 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 karşıya.
Çekemedim gene.
Karşıya. Dur lan, dur lan manyak ne yapıyorsun? Sana otobüs çarptı da onun vlogunu çekse ya. <laughs> Aykut Arslan Hoca'nın geçen izlettiği kaza gibi takla atarak düşüyor ya aşağı.
Otobüs bana çarpıyor. Otobüs bana çarpıyor. Ben kalkıyorum kamera. Hi bitch.
Sen biliyor musun? Aa bu izlemedi. Arslan Hoca bize bir video izletti.
Hay bitch mi?
Adamlar buzul tırmanışı yapıyor. En tepeden düşüyor adam. Şöyle bir adam. Dur açayım bekle. Bulabilecek misin?
Merhaba bu Berçem.
Ice climbing
Hello.
Merhaba.
Nasılsınız arkadaşlar?
Nasılsın arkadaş?
Bu birleştireceğim vlog mu ayrı vlog mu?
Evet.
Birleştir hepsini tamam.
Birleştiririm herhalde.
O zaman ben onlara merhaba dedim.
Ya bugünden çok olur.
Ama nasıl gözüküyor? Bakayım.
Oğlum bugün çok lan.
Aa geniş açıymış.
Ne işte?
Ha, o yüzden böyle.
Ice climbing failure.
Merhaba.
Merhaba.
Ben 11G sınıfından Sina.
Climb, climbing.
Ben 1C'den cevap.
11 demedin mi oğlum?
Ama bunu nereden bulacağız?
Niye sen bir C dedin?
Geç korkuyor bir de.
İlkokula gidiyorum.
Yukarı çık bakayım.
Tamam.
Ha şunu da izletmiş gördüm.
Benim adım Kamil.
Yukarı çık yukarı.
Boyum 1.10.
Şöyle çekmem yok mu?
Adam nereliymiş?
Nasıl çıkıyor?
Bulgar.
Neydi o? Benim adım Cafer miydi?
Bulgar
Cafer.
Ha.
Bilmiyorum.
Benim adım Cafer.
Bir önüm cevap.
Boyum 1.10. Bisiklet sürmeyi severim.
Saçlarım ne güzel görünüyor. Hmm.
Ulan hani kablo? Ulan hani elektrik?
Yok. Yok ki.
Yok ki.
Ben geç kaldım galiba.
Vay lo kabloyu soruyorum kablo.
Geç kalmazsın ya.
Kabloyu çalmışlar.
Sekiz buçuk değil mi?
Evet.
E nereye geç kalacağım?
O tokattan haberi yokmuş biliyor musun Şafak size?
Ha. Kuş diliminde ne ya?
Ben de onu anlamadım hiç. O şey 4 4K ama şey 60 FPS.
E, kal...
Büyük bir ihtimalle FPS'i.
Düşük oldukça daha iyi değil mi?
FPS'i düşük olursa da daha kötü.
Harbi mi?
FPS ne kadar yüksekse o kadar iyi.
Şu an ne fark ediyor mesela?
Şu an 60 FPS mesela. Bunu düşünemiyor ki 60.
Ben düşürüyorum.
En düşüğü 60 diyebiliyorum. Belki 30 FPS de vardır. Yapıyor mu?
Bilmiyorum niye şaşı göründüm biraz.
Kapatmayacaksın ha.
Hayır. Kapatmayacağım. Bir de çekilmeyi sevmiyor ya. inadına çekiyorum. Alışıyor.
Döndür bütün metroyu çek istiyorsan.
Olur çekin.
Gümüş bilekliklerle ilgilenenler bana ulaşabilirler.
Ver bakayım. Aykut'a getirdiğim bilekliği verdin mi?
Evet. Bakın gördüğünüz gibi göster.
Nereden alıyorsun lan bunları?
Gözüküyor mu?
O çok gizli şeyim var. Aha.
Bizi.
Gümüş bileklikler ee, ama yüzüm gözükmüyor.
Neydi? Ha- hazine miydi neydi? Zula Zula.
Hala gözüküyor.
Ödüm koptu.
İsteyenler bana ulaşabilir.
Ne Beyoğlu'ndan mı alıyorsun? Nereden alıyorsun?
Eminönü.
Çok fark etti.
Tahmin etmiştim.
Çok fark etti Emine'nin.
Laleli.
Ne kadar alıyor bunları?
Ha? Kanka ben almıyorum. Arka, arkadaş yapıyor.
Ne kadar alıyor?
Arkadaş alıyor biz satıyoruz.
Ne kadar ha?
İşte ona, ona tam hakim değilim.
Ona bakayım. Ama çok ince lan. Şeyi.
Ama sağlam.
Emin misin?
Hı. Bir tek şey dandik.
Sağlamlık testi. Şu taşlar mı dandik?
Yok şu kopçası.
He. Onların hepsi dandik. Onların sağlamı yok.
Yeşim beyaz, yeşim daha güzel beyaz mı yorumlara yazın. Aşağıya benim
Yeşil, ye- yeşili daha güzel.
şey linki de bırak.
Yeşili daha güzel evet.
Daha parlak yeşili.
Cevat Akbaba. Cevo Gümüş. Ne?
Cevap
Cevo bileklikçi.
Bileklikçilik. Bileklikçilik ne demek ya?
Şu an uydurdum.
Bir okul günümdü. Ee, aslında sabahtan çekecektim ama çekmeyi unuttum. <laughs> O da gün sonunda kalanlar işte. Yapacak bir şey yok. Okul günümün çeyreği bile değil.
Unuttuğum için böyle oldu. Videoyu da kapatmamışım. Görüşürüz. Bay bay demeyi falan hiç yapmamışım. O yüzden görüşürüz. Haftaya umarım daha uzun çekerim. Şartlar el verirse. <laughs> Bay bay.